Kader vurdu şu canıma, ciğerim yandı. Gidişinle güneş söndü, günüm karardı. Doyamadan çekip gittin, hatıran kaldı. Sen gidince yer gök deniz, dağlar ağladı.
Dinle sevgili, bana emanet kaldı gidişinin ayak sesleri. Boynuna günah kolyesi olsun, artık kimseyi sevemeyecek olmamın vebali. Akşamın karanlığından peydahlanan hüzün, hoş geldin solumun sızısına. Çek tabureyi otur bakalım, ben konuşurum sen dinle. Ya da olmadı yasla başını omzuma, didelerimden akanları kucakla. Damla damla yalnızlıklarım sırtımda kamburlaştı. Duvarlar içimde biriken sözlere sağırlaştı. Yokluğun içimde hazan, Eylül'ün sarımsı yaprakları misali, yüreğinden usul usul düşüyorum. Hangi yanından tutsam ayrılık, sana yandığım yerden üşüyorum. Gözlerin olmazsa geçer mi kara kışlarım? En çok ben terk edildim. Sancılı nöbetlerde hep ben bekledim. Kimse acımadı. İşin kötüsü kendilerini iyi hissetsinler diye çabaladığım insanlar hislerimden vurdular. Ama biliyor musun, kimse de öldüremedi sen de öldüğüm kadar. Kimse de öldüremedi sen de öldüğüm kadar. İlk defa birine inanmak istedim, olmadı. Sen de bize ait bu şehri terk eyledin. Öyle çaresizim ki ve kahretsin öyle özledim ki gücüm yetmiyor artık. Değiştiremiyorum şehirlerin yerlerini. Senden sonra uzun müddet yüreğimi emekleyerek yürüttüm. Masadaki çayı soğuttum. Pencereden uzak durdum.
Akşamın hüznü dışında kimseye kapıyı açmadım. Of of, lanet olsun unutmanın ölüm kıyısında, yokluğunun illetinden kurtulamadım. Gittin ya, dilimin ucunda yaralar oldu özlem dolu cümlelerden. Göz altlarıma çöktü Azrail gibi yokluğun. Yaşadım sandım, meğer selası olmayan aşka gömüldü ömrüm. Her gece anılardan düşüyorsun yastığıma. İçimin sokak lambaları söndü. Gecikmiş merhabalar avuçlarımda kaldı. Ben aşk dedim, kader ayrılık. Kimse ben kadar devrilmedi böyle bir başına ücralarda. İzin ver karanlık, son defa sıkıca sarılayım yalnızlığıma. Anlayacağın artık döşümde harlanan yalnızlığımsın. Koca ömrün hatırda kalan yegane pişmanlığısın. Deniyorum aslında, tekrardan sevmek istiyorum. Olmuyor be adam, olmuyor. Babasını yitirmiş minik kız çocuğunun gözyaşları kadar korunaksızım. Ve senden sonra artık herkese karşı hissizim. Sana hala kör kütük aşık kalmak başa bela. Sesini özledim. Yokluğun zonkluyor göz kapaklarımda. Öyle yoruldum ki bütün azalarım kırık. Aşkından çekilmişim dara. Oysa ne acı, saçının teli kıpırdasa rüzgarı ben olmak istedim. Şimdi mirasçısı ben kaldım bu ağrıların. Bunları sana demem zor olsa da senin de ayrılık yüreğinde kalsın ebedi yara.
Her kime değiyorsa gülüşün, senin de orada tükensin düşün. Seni asla affetmeyeceğim. Yüreğimin vebalini aldın ya, çıkardın ya vuslatımı yazgından, bıraktın ya beni el gibi, küflenmiş rüya gibi, yarım kalmış şiir gibi. Avucuma bin bir beddua dolar, hepsini dile getiremem, edep ile ar var. Olur da bunları okursan sana son sözümdür. Dilerim Allah'tan bir daha aşk, bir daha aşk asla geçmez olsun hayatından. Asla geçmez olsun hayatından. Asla.